Merhaba arkadaşlar, bu bölüm Ahmet Ümit Kayıp Tanrılar Ülkesi'nden bahsedeceğim size. Öncelikle polisiye romanlarla pek aram yok benim. Denk geldi, okudum. Hatta direkt puanlamasını da yapayım, on üzerinden yedi veriyorum. Neden on üzerinden yedi veriyorum? Normalde polisiye romanlara daha düşük puanlarda biçebilirdim. Bu kitapta arkada işlenen konular beni mutlu etti. Yani dümdüz hani bir cinayet olayları değil de mesela arkada mitoloji işleniyor. Mitoloji hakkında bilgi sahibi olabiliyorsunuz bu kitapta. Mitolojilerle Nazilerin bir alakası var mı yok mu? Hani böyle ufak ufak böyle soru işaretler yakabiliyor sizde bu kitap. Bu yüzden o kısımlarını, o kısımları beğendim. E, kitap genel olarak karışık bir hikayesi var. Şöyle bir aile var. Bergama antik kentinde kazılarda çalışmışlar etmişler zamanında. Ve bu aile sonra ya o ailenin işte çocukları olmuş, onun çocukları olmuş falan. O kazılardan sonra üç kuşak değişiyordu sanırım. O kazılardan sonra aile kalkıp Almanya'ya gurbete gidiyor. Gurbette çalışmaya, etmeye falan. Bunlardan biri cinayete uğruyor. Kişi bulun, ölü bulunduğunda işte duvarda Zeus motifleri falan ve bu kişi de sürekli Zeus üzerine, mitoloji üzerine çalışmış, etmiş. Bu yüzden arka planda işleyen bir mitolojik olaylar silsilesi var. Aynı zamanda da önde de bir cinayet çözülmeye çalışıyor. İşte bu Nazilermiş dedi, şunlarmış dedi, bu mu yaptı, o mu geldi, şu mu gitti. Genel olarak güzel bir roman. Bergama Antik Kenti'nden de e, çalınan Zeus altarı, Zeus sunağı. Zeus sunağının hikayesini anlatıyor aslında bir nevi. E, bizim ülkeden alıp Almanlar götürmüş, Almanlar kazmış, Almanlar bulmuş. Kazdırırken Osmanlı Türkleri, Osmanlı zamanındaki Türkleri kullanmışlar. Alıp götürmüşler. Mesela ya Osmanlı zamanında o kadar çok değer vermemiş ki aslında böyle şeyler. Buna benzer e, Henry Schliemann'ın Truva'ya gelip, İlyada destanındaki Truva'ya gelip adamın kazı, kazı bilmekle hiçbir alakası yok. Kitaptan şaştım, özür dilerim ama bunları da söylemek istiyorum. Kazıdan hiçbir alakası yok Henry Schliemann'ın. Adam geliyor koskocaman bir yeri patlatıyor böyle, hani arkeolojiyle falan bir alakası yok. Orada koskocaman bir delik açıyor. Henry Schliemann deliği diye hala Truva'da duruyor. Adam eserleri de çalıp gidiyor ve Osmanlı bu kişiye alıp götürdükleri karşısında belirli bir altın istiyor. Ya para istiyor. Bunlar da bu parayı ödüyor, ediyor falan. Sonrasında Schliemann'ın çal-, bizden çaldığı önemli eserler İkinci Dünya Savaşı'nda hayvanat bahçesine saklanıyor. Hayvanat bahçesinde Almanya'yı işgal eden Ruslar da hayvanat bahçesinde bu Schliemann'ın çaldığı eserleri oluyor. Onlar da Almanlardan çalıyor. Şu an Türkiye'den çıkıp giden ve Osmanlı'nın umursamadığı eserler Rusya'da Pushkin Müzesi'nde sergileniyor.
Ne kadar tuhaf olaylar silsilesi bunlar ve hepsi de bizim artık genlerimize mi işlemiş, ne olmuş bilmiyorum. Hani geçmişle ilgili geçmişi sorgulayan bir Türk şeyimiz yok herhalde. Ne, Ahmet Ümit bazı yerlerde eleştirilere girişmiş. Bunu Naziler üzerine, yani Nazileri ele alarak bir iğneleme yapmış. Ama bu iğneleme Nazilerden daha fazlası. Belki de bizim toplumumuzda bulunan ırkçılara da aslında bir iğneleme gibi. Şöyle demiş. Kişisel olarak yeteneği olmayan, hayatta önemli hiçbir başarısı olmayan bu zavallı mahlukun en büyük gurur kaynağı ideolojisiydi. Kendisi gibi ezik arkadaşlarıyla bir araya gelip ırk, bayrak ve ülke kavramlarını bahane ederek hayatına bir anlam bulmaya çalışıyordu. Var, bizde de var. Bunları ezik olarak işte tanımlıyor ama bunları Naziler üzerinden eleştiriyor. Bence güzel yol, güzel eleştiri. E, Almanlar ve Almancılar ve Türkler. Ahmet Ümit de bu konuları, bu kitabı okurken bir ışık yaktı bende. E, şöyle bir ışık yaktı bende. E, oraya giden gurbetçilerden gittiği günden beri kendi mahallesinin dışına çıkmayanları olanlarından falan bahsettiğini okudum. Yani, yani düşünün, ben bugün Türkiye'den bir köyden kalkıp gidiyorum gurbete, Almanya'ya ve mahallemden çıkmadan yirmi yirmi beş yıl yaşıyorum, sonra ölüyorum. E, bu kişinin çocuklarının hani nasıl olmasını bekliyoruz ki? Ve bu kişiler para kazanıyor, sonra Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de de bu kişiler Almancı olarak dışlanıyor. Ya Almancı olarak dışlanmaları ayrı, orada da mesela Türk olarak dışlanıyorlar muhtemelen. Ya bu dışlanmaların sebebi bu kişiler kültürlerini koruma çabasıyla bir hayat mücadelesi verdiler. Hani kültürlerimizi koruyalım diye. Atıyorum yetmişlerde, ya atıyorum ben altmışlarda gidip altmışların kültürünü korumaya çalışarak çocuklarımı büyütürsem ve benden on yıl sonra yetmişlerde giden bir kişi Almanya'ya o kültürü korumaya çalıştı. Sonra seksen doksan diye bunun üzerine ekleyelim. E, her giden farklı bir Türkiye kültürü götürüyor. Çünkü Türkiye altmışlardan günümüze ne kadar çok değişti. Yani genelde zaten toplumların kültürleri sürekli değişir, gelişir. Mesela eski Afganistan, hani altmışlarda Afganistan fotoğraflarına bakarsanız bir de bugün günümüzdeki Afganistan fotoğraflarına bakarsanız aradaki farkı görürsünüz. Almancılar ya da gurbetçiler, Almancılar diyerekten kimseyi dışlamıyorum ama e, o güruhu böyle isimlendiriyorlar. Ya özür dilerim, hani gurbetçiler diyeyim. Herhalde gurbetçiler demek daha doğru olur. Gurbetçiler bu kültürü korumak istediği için hem Türkiye ile bağları kopuyor hem de gittikleri yerin kültürlerine ait olamadıkları için orayla bağ kuramıyorlar. Yani bunun ne demek? Gurbetçiler kendi kültürlerini koruma mücadelesi verirken Türkiye'nin kültürü zaten değişiyordu. Yani şu an iki bin yirmi birdeyiz. Mesela oradan gelen gurbetçi çocukları hala tuhaf. Hani ne Alman kültürü taşıyorlar, ne Türk kültürü taşıyorlar, ne ne taşıyorlar. Yani sevdiğim, beğendiğim arkadaşlarım var bu güruha ait olan, gurbetçi çocuğu olan. Hepsi güzel hayatlar yaşıyor. Bilmiyorum artık dedeler, babalar ne anlatıyor bu çocuklara da bu çocuklara hani bugün bile TikTok'ta karşımıza çıkıyor işte Türkiye şöyle böyle gelmiyor mesela bu kişiler. Neden gelmiyorsunuz? Gelin yaşayın burada, hep bir arada yaşayalım. Hepsini geçtim. Bu güruh arasında şöyle de bir konu var. Adam çok güzel para kazanmış. Tebrikler, devamını dilerim. Adam oradan işte Ferrari'sini alıyor alıyor, Mercedes'ini alıyor, o arabayla buraya köye geliyor. Adam köyüne gidiyor o arabasıyla, köyün arkasında işte çocuklar Ferrari'nin arkasında falan koşuyor. Köylü çocuk. Hani köylü. Ve adam köyüne gidiyor, iki üç katlı villa yaptırıyor ya. Ya bu vizyonsuzluğun gerçekten tek sebebi o altmışlarda yetmişlerde köyden çıkıp ve o kültürü koruyacağız biz diye koruduğu şey o büyük vizyonsuzluk aslında. Hani altmışlardaki yetmiş. Ya zaten köydeymişsin. Bir dünyaya açılıyorsun. Kültürünü korumak yerine kendine bir şey katmayı deneyebilirdin. Denemedin ve bugün senin çocukların da böyle büyüyor. Bu üzücü. Burada bir genelleme yapmak istemiyorum. Genelleme de yapmıyorum. Tüm gurbetçiler böyle demiyorum. Ben o Ferrari'siyle alıp köye gelen ya da köyüne işte üç katlı villa yapıp yılın sadece iki haftası köyüne uğrayan o boş beleş zengin ve vizyonsuz gurbetçiden bahsediyorum. Yani birilerini dediklerim birilerini kırdıysa, üzdüyse özür dilerim. Bu arada şey konusunda hassasım ben hani. Yani sonuç olarak oraya gidip Türk diye dışlanıyorlar. Buraya geldiklerinde Almancı olarak dışlanıyorlar ve büyük bir kimlik problemi çıkıyor ortaya. Yani bu kişiler Almancı mı yoksa onların dışı Türk mü yoksa ikisinin karışımı yani büyük bir kimlik problemi. Bu kimlik problemi de sıkıntısını çekmişlerdir muhakkak. O yüzden birilerini kırdıysam, üzdüysem bu son dediklerine özür dilerim. Ahmet Ümit'in beni ben hani böyle olduğunu düşünmüyordum daha önce. Yani daha önce bunun neden olduğunu merak ediyordum. Şimdi bu merakım, merakımın nedeni olarak da bu kişilerin, bu kişilerin kültürlerini korumak istediklerini de okey kabul ediyordum ama e, bu kişiler kültürlerini korurken Türkiye'nin sürekli değiştiği falan, bu yüzden aramızdaki o uçurum oluştuğunu anlayamamıştım ben. Anlatabileceklerim, diyebileceklerim bu kadar. Konudan ve kitaptan çok <laughs> şaştım biliyorum, özür dilerim. Bir kısmını atar mıyım, atmaz mıyım, siler miyim, silmez miyim bilmiyorum. Özür dilerim yine de kafanızı şişirdiysem. Birilerini kırdıysam onlardan da özür dilerim. Kimseyi kırmak gibi bir gayem yok. Sadece merak ettiğim konular hakkında konuşmak istedim ve konuşurken belki isimlendirilmeleri ya da hitapları yanlış yapmış olabilirim. Birilerini incitip üzdüysem gerçekten çok özür dilerim.
Genel olarak hani kimseyi kırıp kimsenin o rahatsız olduğu seslendirmelere, hitaplara maruz kalmasını ben de istemem. Öyle bir şey yaptıysam özür dilerim. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Daha fazla kendimi mahcup bir halde burada bırakıp konuyu uzatmak da istemiyorum. Özür <laughs> dileyerek gidiyorum ben. Görüşürüz.